Herkese merhabalar. Nasılsınız? Ben gene çok iyiyim. Ee, tab na- maalesef kamera şey oldu. Ondan dolayı şimdi devam ediyoruz. Kalbi keserken kalmıştık. Bu ikinci bölüm. Şöyle hemen çıkartalım. Bunu babanıza, annenize, kardeşinize, kuzeninize, herkese yapabilirsiniz. Benim gibi teyzenize. Yani nasıl istiyorsanız. Ya da arkasına pembe yapalım öbür videoda dediğimiz gibi. İnşallah masamı boyamam. Evet, hemen boyadık. Şimdi yapıştırıcıyla hemen sizi de sıkmamak için nereye yapıştırsak hemen onu belirleyelim. Şurada güzel. Tamam. Hemen yapıştırıcımızı alıp sonra şöyle bir şey yapalım. İki tarafa da sürmeyeyim. Çünkü biraz fazla sürdüm. Evet. Açalım. Fazla sürerseniz benim gibi yapabilirsiniz. Buraya mavi gelsin. Böyle. Tamam. Böyle. Şimdi üstünü kaplayalım. Ya da şey yapalım. Birazcık daha aşağı getirelim kurumadan. Çok üstü oldu. Evet, böyle daha güzel. Hemen bantımızla sizi sıkmayayım.